Park Panorama, Asil Öztürk güvencesiyle Evka üç Bornova'da yükseliyor. Muhteşem mimarisi, zengin sosyal donatıları, geniş metrekarelerde ferah yaşam alanlarıyla iyi bir ev hayali kuranlar için on iki adet üç artı bir ve kırk dört adet dört artı bir akıllı daire Park Panorama'da. Şehrin kalabalığından sıkılanlar için Park Panorama serin terasları ve yemyeşil bahçeleriyle geliyor. Ailenizle, sevdiklerinizle beraber keyifli bir yaşam süreceğiniz, sadece eviniz değil, yaşadığınız muhitle de mutlu olacağınız bir yaşamdan bahsediyoruz. Park Panorama'nın spor alanları, oyun parkları, fitness salonları ve hamamları, sinema ve kafelerinde mutlu, ferah bir hayat sizleri bekliyor. Her daireye özel ayrılan iki araçlık kapalı otopark, evcil hayvanlar için tasarlanmış park alanı, toplantı odası, dört mevsim kullanılabilen yüzme havuzuysa tam sizin ve sevdiklerinizin mutluluğu için tasarlandı. Bina girişinde kamera kontrollü giriş sistemi, ortak alanlara akıllı kartlarla giriş gibi son teknoloji güvenlik önlemleri ise cabası. Yerden ısıtma ve V R F sistem klimalı dairelere girişse parmak izi ve şifreyle yapılıyor. Dairelerin ısınma ve sıcak su ihtiyaçları merkezi sistemle karşılanırken ortak alanlar ve asansörler için tam otomatik jeneratörler hizmet veriyor. Giyotin sistem cam balkon kapama, tavana kadar alüminyum sürme doğramalar, akıllı gizli panjur, tüm odalara klima sistemi, merkezi uydu ve internetiyle Park Panorama ihtiyaçlarınıza göre tasarlandı. Site içi güvenlik ve resepsiyon, havuz bakım, sosyal alanların bakımı ve teknik servis hizmetiyle Bornova Evka üçte yükselen Park Panorama, iyi bir eve sahip olmak isteyen sizler için şimdi satışta. Bilgi almak için w w w nokta park panorama izmir nokta com.